Size
Ama bir saniye.
Ha bir saniye. Kalkın ayağa.
Ya,
Bu kadar güzeller oturacak. Ayağa kalkın.
Ja, das ist alle Zolen.
Sizi, sizi şişkolar sizi. Kalk ayağa.
Das ist gut.
Boşalt, boşalt.
Hay hay. Size size.
Geç abi geç. Oh be. At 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 çantayı. Oh.
Benim Teşekkür ederim.
Dur, dur. Bitte schön.
E, benim baba Almanya'daki okulları sevmedi. E, ben geldim buraya.
Oh oh, neyi yapmış babam? Canım babam benim ya, ne akıllı adamdır değil mi? E, senin baban benim babam değil mi?
Yok lan, kayınpeder de bari. Höh be, höh. Adama bak ya. Neyse Didemciğim. Didem, sevdin mi buraları? Nasıl? Havası güzel.
Ya, ya, natürlich. Türkiye çok güzel. Ya.
Naturli ya tabi. Türkiye senin de çok güzel.
Teşekkür ederim.
<laughs> Sen de. Didemciğim artık yavaş yavaş arkadaşlığımızı ilerletmenin zamanı geldi değil mi?
Ya.
Yakından tanışalım diyorum.
E, senin adın?
Bir saniye, onları söylemeden önce arkadaşlara bir müsaade eder misiniz diyelim değil mi? Şimdi müsaade eder misin? Söyle.
E, müsaade eder misin?
Hadi hadi hadi. Kalk.
Ya.
Şuraya da müsaade eder misin?
E, müsaade eder misin?
Etmiyor mi?
Eh, ya.
Oh neyse. Rahatladığımıza göre başlayalım. Ben Ali.
Senin adın Ali, benim adım Didem.
Çok güzel söyledin.
Ya.
Arkadaşlar arasında bana aşkım da derler. Sen de benim arkadaşım olduğuna göre bana aşkım diyebilirsin. Söyle bakayım.
Aşkım.
Allah Allah!
Aşkım.
Oo! Hop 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 hop! Ne oluyor ya? Çıkın çıkın! Seni bastı bacak seni ya.
Yeah.
Didem.
Aşkım.
<laughs> Sen, sen, sen bu pigmeye kanma. Biz ona arkadaşlar arasında kısaca pigme deriz. E, sen de bizden olduğuna göre artık sen de ona pigme diyebilirsin.
E, pigme demek ne demek aşkım?
Aşkım, aşkım pigme, cüce demek cüce.
Ya aşkım.
Sen bu ama münasebetsizlere kısaca Dumkov olarak nitelendirebilirsin. Bu arada ben ah George Clooney. <laughs>
Eh lan eh! Sen George Clooney'sen ben de Deniz Akkaya'yım lan.
Deniz Akkaya. <laughs>
He?
Öyle mi? Oğlum iddiaya girerim, o kadar ameliyatı siz de olsanız siz de Deniz Akkaya olursunuz zaten.
He lan botoks.
Ya ben, ben yine anlamadım bir şey. Deniz kimin arkadaşı?
Kimsenin, sen benim...
Aman boş ver Deniz'i, sen ne yapacaksın Deniz'i? Deniz, Deniz, Deniz böyle zevzek şeylerle o güzel beynini yorma.
Ya aşkım.
Ah ölürüm.
Beyler kime diyorum alo? Kalksanıza ya, kalksanıza şuradan. Bir saniye Didemciğim anlatayım ben.
Ben anlamadım ama siz...
Hmm.
<laughs> Çok tatlı.
Sağ ol.
Ya.
Şuna bak. İki günde bütün sınıfı ele geçirdi.
Aa, boş ver.
Ay hayır, güzel bile değil. Ay, nesini beğeniyorlar anlamıyorum.
Yorma.
Oo Barbie Hanım.
Gel biz sohbetimize devam edelim.
Kıskançlık çanları çalmaya başlamış bakıyorum.
En koyusunda.
E tabi insanın pabucu dama atılınca kolay değil.
Sen kendinden bahsediyorsun herhalde Törpücüm. Hayır, bana pabucu dama atılmak çok uzak bir kavram da.
Yok yok, sende kesin hipermetrop var. Baksana, burnunun ucunun dibinde kızın tahtını ele geçiriyor. Sen bana hala kavram filan diyorsun.
Ben bir kere onların ilgisinden bunaldığım için geri çektim kendimi. Parmağımı şıklatsam hala geri döner salaklar.
Ay hiç güleceğim yoktu. İyi espri kız. Kız bana bak. Hazır şöyle parmağını şaklatmışken bana da şöyle kolejli, arabalı, şöyle kara kaşlı kara gözlü bir çocuk getirsene be.
Ne yani? İnanmıyor musun bana?
Aşktan aşkım.
Tamam. İzle o zaman.
Buyurun.
Bir tanem. Bir tanem.
Ortega.
Bir tanem.
Bir saniye gelir misin? Bir şey konuşacağım.
Bir tanem. Ya bir tanem.
Meşgulüm gelemem. Boşuna bekleme bekleme boşuna. Meşgulüm de gelemem.
Ama çok kısa sürecek. Beni mi kıracaksın?
Onu mu kıracaksın? Hadi, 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 hadi.
Ortega gitti. Gitti Ortega.
Aa, ben...
Neyse Didemciğim, nerede kalmıştık?
George Clooney.
Ha, bir düşünelim bakalım. Heh, en son sen bana aşkım diyordun. Aşkım, hadi söyle.
Ya aşkım.
Aa!
Ee Barbie seni dinliyorum. Umarım söyleyeceğin şey önemli bir şeydir ha. Çünkü sırama döndüğünde Kopil'i dövmek zorunda kalacağım. Adi herif. İki dakikada sırama oturmaya çalışıyor ya. Arkamdan vuracak beni.
Ben şey diyecektim. Akşam arkadaşın doğum günü partisi var.
Ee?
İşte hep beraber bir Çin lokantasına gideceğiz.
Ee?
Ben de oraya yalnız gitmek istemiyorum. Düşündüm de sen beni böyle özel bir gecede yalnız bırakmak istemezsin.
Ben mi?
Evet. Hem böyle özel bir anı paylaşmak istediğim başka kimse yok. Ne dersin, gelecek misin akşam benimle?
Şey, e, tabii gelirim. Deli misin? Niye gelmeyeyim? E, tamam, kaçta buluşuyoruz?
Akşam ben seni ararım.
Ona da tamam.
Eh, artık Didem'in yanına gidebilirsin.
Dur, saçmalama, saçmalama. Ne işim var benim o kızla? Daha Türkçeyi konuşamıyor be. Ne öyle yağma yağma. <laughs> Ve <laughs>
Tamam o zaman, hadi gel kantine gidelim.
Ay vallahi kandırdı çocuğu. Bu kızda bende olmayan ne var ya?